Merhabalar. 7-8 Ocak 1. Model Öğreti Etkinliği'ne hoş geldiniz Sapanca'ya.
Hoş buldum, teşekkür ederim.
Sizi tanıyabilir miyiz? Nereden geliyorsunuz, mesleğiniz?
İsmim Derya Borucu. İstanbul'dan geliyorum. Normalde modelistim.
Evet.
Meslek olarak bunu yapıyorum. Buraya da Belgin Hanım'a şifalanmaya ve şifaya aracı olmak için inşallah eğitim almaya geldim.
Hoş geldiniz.
Hoş buldum, teşekkür ederim.
<laughs> Belgin Hanım'ı nereden tanıyorsunuz?
Sosyal medyadan tanıyorum.
Hı hı.
Bir iki arkadaşım da kendisinden de eğitim almıştı. Oradan da biraz bilgim var. Bu şekilde.
Daha önceden peki taş almış mıydınız Belgin Hanım'dan?
Benim annem kanser rahatsızlığından vefat etti. Onun için almıştım.
Allah nur içinde yatırsın.
Çok da faydasını gördüm.
Neler oldu yani hani faydasını gördüm derken?
Yani verdiği taşların yanında olumlamalar veriyorsunuz.
Hı hı.
63 gün boyunca o olumlamaları yaptık.
Hı hı.
Anneme çok faydası dokundu. O olumlamaların çok faydası dokundu. Taşların çok faydası dokundu. Hastalığını çok rahat bir şekilde geçirdi. Biliyorsunuz kanser hastalığı çok ağrılı ve sancılı bir süreçtir.
Evet. Evet.
Şükürler olsun annem de bir günden bir güne görmedik ağrı sancı.
Çok şükür. Allah nur içinde yatırsın.
Bu süreci çok amin cümlesini inşallah.
Amin. Evet, şimdi eğitimdesiniz. Eğitime gelmeden önce nasıldınız, şimdi neler hissediyorsunuz?
Evet.
Aradaki farkındalığı.
Ben birdenbire açıkçası oldu. Nasıl oldu ben de bilmiyorum. Bir anda ben oraya gitmeliyim diye karar verdim.
Hı hı.
Sanki bir şey çekti beni adeta. Ve şu an iyi ki de gelmişim diyorum. İyi yapmışım, gelmişim. <laughs> Yani burada bu ortama şahit oldum. Bu enerjiye şahit oldum.
Evet.
Ve Belgin Hanım da benim üzerimde de bir çalışma yaptı. Ona da çok mutluyum.
Evet, taşlı bir enerji. Neler hissettiniz onda?
Taşlı, evet. Ya çok çok değişikti yani onun tarifi mümkün değil. Farklı bir duygu ya. Yaşamadan nasıl anlatılır bilmiyorum ki.
Yani hani yeniden doğmuş gibi mi hissediyorsunuz?
Tam nokta atışı, tabii tabii öyle o şekilde. Yani tam da nokta atışı, yorumladığı durum da nokta atışıydı.
Evet. Hı hı.
Güzeldi, çok güzeldi.
Evet, birçok etkinlik gördünüz, altı sistem gördünüz.
Evet.
En çok hangisi etkiledi sizi?
En çok hangisi? Hepsi birbirinden güzeldi.
Hı hı.
Ama galiba taşlarla biyoenerji <laughs> daha çok etkiledi. Belki onu birebir yaşadığım için daha çok etkiledi.
<laughs> Uygulamalar da yaptınız. Orada neler yaşadınız?
Yaptık, birbirimize çalışmalar yaptık.
Evet.
Ya insan ilk önce kendinden çok Yapabilir miyim acaba, olur mu acaba diye düşünüyorsunuz ama yani hakikaten Belgin Hanım dediği gibi o şey Yaradan'dan geliyor zaten.
Evet.
Oluyor, sistem çalışıyor diyor ya hani Belgin Hanım.
Evet.
Hakikaten sistem çalışıyor. Biz arkadaşlarla eğitimde uyguluyoruz birbirimize.
Evet.
Eş oluyoruz. O sistem gerçekten çalışıyor. Hiç sıkıntı yok. Biz korkmayalım yeter ki. Ama yapa yapa daha da iyi olacağız inşallah. Pratikleşeceğiz.
Oldu oldu amin.
Oldu oldu <laughs> amin diyoruz. Çok güzeldi. Ben eğitim almak isteyenlere, şifalanmak isteyenlere, şifaya aracı olmak isteyenlere tavsiye ediyorum.
Bir de şey soracağım. Demin bir kanser hastanız vardı. Onun üzerinde de çalışmalar yaptınız.
Evet.
Neler hissettiniz?
Ben şimdi bütün arkadaşlar birlikte çalışma yapıyoruz.
Evet.
Herkes farklı farklı şeyler hissedebiliyor. Ben daha çok baş bölgesinde, o ilahi ışık kısımda, yani Yaradan'la olan bağlantı kısmında, hatta ben ağlamaya başladım.
Hı hı.
Orada herhalde bir teslimiyet gerçekleşmemiş olsa gerek. Tabii insan böyle bir hastalıkta korkuları, kaygıları muhakkak oluyor.
Evet. Hı hı. Muhakkak oluyor, evet.
Dolayısıyla ben bunu hissettim.
Hı hı.
Biraz kalpte kırgınlıkların olduğunu hissettim. Biraz da çocukluğa yönelik bir takım duygular hissettim açıkçası.
Anladım.
Ama hissetmeye niyet ediyoruz. Biz daha çok yolun başındayız. Hissetmeye niyet ediyoruz inşallah.
Ha, hissediyorsunuz. O hisler geldiği için zaten akışta gidiyor.
O geliyor ufak ufak, evet geliyor.
Evet.
Geliyor, hissediyorsunuz.
Son olarak Belgin Dal deyince aklınıza ilk gelen şey.
Belgin Dal deyince aslında taşların <laughs> kraliçesi olarak geçiyor. Ama çok tatlı bir bayan. Yani hayat dolu, çok enerjik. Burada da öyle. Yani sosyal medyada hani burada farklı, orada farklı gibi bir şey yok. Gerçekten orada ne görüyorsak burada da aynısını gördük. Hiçbir farkı yok. Yüreği çok güzel bir bayan.
Çok teşekkür ederiz.
Biz de teşekkür ederiz. Sizlerle olmak büyük bir mutluluktu bizim için, benim için en azından.
Aynı şekilde biz de hoş geldiniz.
Çalışmalarınızın devamını diliyorum inşallah.
İnşallah hep beraber aile olduk artık. <laughs>
Aynen öyle.